Remzi Bey, e, bizim röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Ben Özgün Haber Gazetesi imtiyaz sahibi Sedat Talar. E, efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayısınız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, sizi tabii çok tanıyor insanlar ama okurlarımıza e, yeniden hatırlatmak istedim. Çok kısa bir özgeçmiş ana başlıklarıyla ondan sonra sorularıma başlayacağım.
Aynen. Ee, Kastamonluyum. Ee, inşaat mühendisiyim. Ee, Yani çok kısa olunca bu kadar söyleyeyim yani. Tabii canım, evli, üç çocuk var vesaire.
Evlisiniz.
Onlar e, siyasette çok ilgilendiren, ilgilendiren konu olmadığı için oraya pek girmek istemedim ama sonuç itibariyle e, İstanbul'daki Kastamonu Derneklerinin genel başkanlığını yapıyorum altı yıldan bu yana.
Kaster'in genel başkanısınız şu an.
Geçmiş e, dönemde siyasetle ilgilendim. E, kısa olsun diye çok kısa geçtim ama açıklama yapayım. E, uzun yıllar Doğru Yol Partisi'nde e, siyaset yaptım. Geçtiğimiz günlerde e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayıt oldum ve Doğru Yol Partisi'ndeki üyeliğimi sonlandırdım. E, yani genel olarak e, serbest olarak çalışıyorum. İnşaat mühendisiyim. İnşaat işleri mühendislik müşavirlik yapan bir firmam var. E, orada e, yaklaşık seksen beş yılından beri e, iş hayatımızı sürdürüyoruz.
Remzi Bey, neden C H P'ye geçtiniz?
Evet, e, birinci sebebi şu, Türkiye'de ciddi bir kutuplaşma var. Ben e, bu e, kutuplaşmadan yana değilim ama Cumhuriyet ilkelerine bağlı bir insanım. Atatürkçü bir insanım. Ve e, ülkede yaşanan hayat pahalılığı, sıkıntılar e, görüyorum ve gözlemliyorum. E, bu açıdan e, bunlara e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çözüm olacağını düşündüğüm için e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne katkı vermek adına e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, siyaset yapmaya e, soyundum. E, bu yalnız bugünün meselesi değil. iki bin on bir referandumundan beri e, ben e, muhalefet, muhalif kanatta yer alan bir insanım.
Evet.
iki bin on bir yılından beri o günkü referandumda hayır diyerek e, başladık. Sonraki seçimlerde de e, mümkün olduğu kadar, çalışabildiğimiz kadar muhalefetlerle beraber çalıştık. Özellikle iki bin on dokuz seçimlerinde hem e, İstanbul'da hem de e, diğer ilçelerde Cumhuriyet Halk Partisi adayları, özellikle İmamoğlu'nu destekledik. E, Bunun en yakın şahidi de hem Ekrem Bey'in kendisi hem de bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, o günkü Bahçeli İlçe Başkanı Özgür Çelik e, Başkanımızdır.
Evet.
E, sadece fiili olarak e, bugün katılmış oldum ama iki bin on bir yılından beri e, hükümete, iktidara karşı muhalefetle beraber e, bir mücadele içerisindeydik zaten.
Evet.
Onu bugün e, daha da e, ete kemiğe büründürmüş olduk.
Yani evet. E, şimdi Remzi Bey, Beykoz çok sorunları olan bir bölge.
Evet, maalesef.
Maalesef bin dokuz yüz doksan beşte burası sit alanı ilan edildi biliyorsunuz.
Evet.
O dönemin S H P milletvekilleri böyle bir karar almıştı. E, o sit kararı alındığı günden beri Beykoz'da gerçekten büyük sorunlar yaşıyoruz. Örneğin e, yapılaşmaya müsaade edilmiyor. Efendim e, Boğaziçi Kanunu işte derler ya hani Beykoz'un e, Beykoz'u yöneten bir sürü kanun var. Hani Yedi Kocalı Hürmüz misali, Boğaziçi Kanunu, işte sit kararları, ön görünüm, geri görünüm.
Aynen, aynen, kesinlikle.
Gerçekten sıkıntılı bir bölgeye şu anda, evet orman alanı, evet, evet Çavuşbaşı mesela ayrı bir dert.
Orman alanları, tarım alanları, su havzaları baktığınız zaman hepsi, evet, hepsi bir problem yani.
Ee, çok sorunlu bir bölgeye belediye başkan aday adayı oldunuz. Ee, belki de adaylaşacaksınız. Bunu işte bir aydan az bir süre kaldı.
Evet, evet.
Bunu göreceğiz hep birlikte. Ee, Remzi Bey, sizce Beykoz'un en önemli sıkıntısı ne?
Ya Beykoz'un en, en önemli sıkıntısı bana göre az önce bahsettiğimiz sorunların yumağı aslında. Çünkü işte imar ve planlama yok Beykoz'da. Diğer bütün sorunların da kaynağı buradan ortaya çıkıyor. Şimdi <clears throat> az önce de söyledik, sit alanları, ön görünüm, geri görünüm, orman, tarım alanları, su havzaları baktığınız zaman yani nereye bir şey yapmak isteseniz karşınıza muhakkak başka bir şey çıkıyor. E bütün bu sorunların çözülmesi lazım. E bunların çözülebilmesi için önce bunların, yani bir problemi çözmek istiyorsanız problemi bilmeniz gerekiyor.
Evet.
Yani bilmeden çözme şansınız yok. Onun için problemi iyi analiz etmek lazım ve çözümüne odaklanmak lazım. Buradaki e, temel düşüncem şu, bu sorunlar hep çözülebilir. Ama iyi niyetle ve hakkaniyetle bu sorunlara eğilmesi gerekiyor başkanım.
Evet.
Yani işin arkasında başka bir şey aramadan burada elli yıldır, yüz yıldır yaşayan Beykozlarla birlikte bu sorunlar çözülebilir.
Evet.
Bakın Karanfilköy'de elli yıldır süren sorun çözüldü. İstanbul Büyükşehir Belediyesi oraya girdi. Orada e, insanlarla konuştu. Konuşa konuşa, konuşa konuşa, e, anlaşa anlaşa Karanfilköy'deki problem çözüldü. Orada gecekondular yıkıldı. Onun yerine bugün oraya güzel, modern bir şehir kuruluyor.
Evet.
Oradaki insanlar da bundan son derece memnun. Önemli olan o güne orada yaşayan insan memnun olmasıydı.
Beykoz'da da bunun yapılması gerekiyor. Bütün bu sorunlar, tapu problemleri, imar problemleri, işte diğer bütün problemler e, tek tek çözülebilir. Ama
Kentsel dönüşüm şimdi e, hani diyalog şeklinde geçsin diye size de yardım olmak amacıyla kesiyorum, kusura bakmayın.
evet, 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 olur. Hı hı. Estağfurullah.
E, kentsel dönüşüm bugünün biliyorsunuz sihirli cümlesi. Yani e, yeni bir yasa çıktı, kentsel dönüşüm yasası ve e, bunun bilir kişileri siz de biliyorsunuz.
Evet, maalesef. Felaket yasa.
Bunu çok eleştiriyorlar. Yani vatandaşın malını bir an, bir anda insanların elinden alabilirler şeklinde basında da yorumlar yapılıyor.
Kesinlikle.
Şimdi Beykoz'a döndüğümüzde Beykoz'da da kentsel dönüşüm alanı ilan edilecek çok yer var aslında.
Tamam Beykoz.
Evet, yani bu siz belediye başkanı olsanız örneğin herhalde bir sürü alanı kentsel dönüşüme, çünkü şu anda Tokatköy'de devam ediyor.
Tamam.
Orada bir çalışma var. E, bu, bu yasayla nasıl olacak? Yani bir yerde de e, kötü aslında. Çünkü Çevre Bakanlığı'na veriyor yetkiyi bildiğim kadarıyla.
Evet.
Belediyelerden alıyorlar e, anladığım kadarıyla. Bu kentsel dönüşüm e, alanlarını Beykoz'da nasıl halledeceksiniz böyle bir şey olursa?
Şimdi tabii biz ona artık kentsel dönüşüm demiyoruz, yerinde dönüşüm diyoruz.
Yerinde dönüşüm.
Yerinde dönüşüm diyoruz. Yani bir kere Beykoz'da olması gereken şey yerinde dönüşüm.
Evet.
Yani buradaki hak sahiplerinin burada kalması, burada yaşamasına dönük bir çalışma yapılması gerekiyor. Yeni çıkan kanun yoruma çok açık ve çok riskli bir kanun. Yani çok kolay bir şekilde, biliyorsunuz zaten Beykoz'da tapu problemleri var. iki B vesaire bir sürü problem var. Bir de bunun üzerine tapunuz olsa dahi fark etmiyor. Bu kanunla herhangi bir yeri, bir sokağı, bir mahalleyi, bir bölgeyi riskli alan ilan edip oradaki insanları tamamen dışarıya atacaklar. Projeleri bu. Bunu yaparken de rezerv alan diye bir şey uydurdular.
Evet.
Yani bir yerlere bir takım binalar yapacaklar. Sonra bize diyecekler ki burası sizin oturduğunuz yer riskli alan. Size biz falanca yerden işte yer göstereceğiz. Oraya gideceksiniz. Gitmek zorundasınız. Şimdi bu bir kere resmen milletin malına çökmek yani. Bunun geçmişte e, bu iktidar Sulukule'de bunu yaptı. En bariz örneği Sulukule'dir bunun. Sulukule'deki insanları oradan çıkardı. Güya oraları yeşil alan falan yapacaklardı. Sonra villa yaptılar. Milyon dolarlar sattılar. Oradaki insanları da garibanları da Arnavutköy'de bir takım apartman dairelerine mahkum ettiler.
Evet, maalesef.
Şimdi burada da e, yapmaya çalışacakları şey e, bundan farklı olmayacak gibi e, gözüküyor. Ben her yerde söylüyorum toplantılarda da mutlak bir şekilde Beykoz halkı iktidara muhalif bir adaya oy vermeli Beykoz'da. Bu çok önemli. En azından halk, yani Beykoz halkı Buradaki belediye başkanını kendi yanında bulması lazım. Eğer burada iktidar partisinin e, adayına oy verirse Beykoz halkı, o belediye başkanı istese de yapacağı bir şey yok. Ki isteyeceğini de düşünmüyorum zaten.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Yani Beykoz halkı muhalif bir adaya, yani ana muhalefet partisinin gösterdiği.
Evet, kesinlikle. Yani burada burada kazanabilecek aday reel olmak lazım. Gerçek, gerçekten iki tane parti var. Ya AK Parti ya C H P kazanır seçim burada.
Evet. Doğru.
AK Parti şu an hükümette iktidar mı? İktidar. Burada Beykoz halkı kendi menfaatlerini korumak istiyorsa Cumhuriyet Halk Partisi adayına oy vermeli.
Tabii büyükşehir de önemli değil mi?
Bu, bu be, elbette çok önemli tabii ki, çok önemli.
İstanbul'u almak.
Bu ben olurum, başka bir arkadaş olur. Önemli değil. Ama e, muhalif bir adaya oy vermek Beykoz halkının yararınadır. Bunu her yerde anlatıyorum. Kahvelerde de anlatıyorum, derneklerde de anlatıyorum. E, yani e, partizanca davranmaması lazım. Kendi e, çıkarlarını korumak adına, kendi menfaatlerini korumak adına, buradan sürülmemek adına mutlaka muhalif bir belediye başkanına oy vermeli. En azından o belediye başkanı o halkla beraber bu yapılacaklara karşı direnebilir.
<clears throat> Remzi Bey,
Aksi takdirde e, yapacak bir şey yok.
şimdi e, biliyorsunuz uzun yıllardır Beykoz e, AK Parti yönetiminde e, yirmi yıldır.
yirmi yıl.
İ B B de iki bin on dokuza kadar AK Parti yönetimindeydi.
Evet.
Hep şunu söyledi bize iktidar partisi. İlçeyi bize verin, ili de bize verin. Bakın işte ne güzel, aslında uzun yıllar doksan dörtten beri.
Hükümet de onlardaydı.
Evet, hükümet de onlardaydı. Şunu soracağım ben. İstanbul'u İ B B'yi Cumhuriyet Halk Partisi alırsa, siz de örneğin adaylaştığınızda Beykoz Belediyesi'ni alırsanız, hükümete rağmen, çünkü hükümetin bir sürü kanunları var bilmem ne, nasıl bir çalışma olur, nasıl avantajlar olur, onu ben öğrenmek istiyorum. Yani İ B B C H P'de, Beykoz C H P'de nasıl bir çalışma olur, bunun Beykozlu'ya faydaları nasıl olur? Bir iki cümleyle onu alabilir miyiz?
Ya işte yine söylüyorum, Karanfilköy bu iyi bir örnektir. İ B B orada bunu yaptı. Burada e, bu dönüşümün olması gerekiyor Beykoz'da. Bir kere bu dönüşüme karşı falan değiliz, yanlış anlaşılmasın. E, çünkü yapı stoğumuz çok kötü. Çok kötü bir yapı stoğumuz var. Hiçbir e, projeye, hiçbir statik hesaba dayanmadan bir takım binalar yapılmış. İçinde insanlarımız oturuyorlar. Bir deprem olduğu zaman e, burada ciddi hasar görebiliriz. Onun için bu dönüşümün olması gerekiyor. Ama bu dönüşümün yerinde olması gerekiyor ve dönüşecek her sokağın, her parselin, her adanın o adada, o parselde hak sahibi olan insanlarla beraber yapılması gerekiyor. Bunu yapacağız belediye olarak biz.
Şimdi bu yerinde dönüşüm alanlarında, şimdi bu yeni çıkan yasayla alakalı soruyorum. Bilmediğim için soruyorum.
Estağfurullah.
Ee, Örneğin siz İ B B C H P'de olursa, C H P, ilçe de C H P'de olursa, İ B B ile ortak olarak yerinde dönüşüm projesi yapma yetkisi var mı? Böyle çalışmalar olabilir mi?
Var tabii, var tabii şu, şu, şu yasa şöyle.
Bu yasaya rağmen.
Zaten biliyorsunuz e, imar planları yapıldı. Birçok mahallede geçti, geçecek olan mahalleler falan filan da var. Sonuçta e, bu imar planları geçtikten sonra bu planlara göre şehir dönüşecek zaten. Yani burada esasında şöyle bir şey var. Hak sahipleri. E, normal şartlarda biz hak sahibiysek o adada, o parselde, sonuçta nasıl ki bugün işte Ataşehir'de, ne bileyim işte Kağıthane'de, Bakırköy'de, Kartal'da herhangi bir arsa sahibi e, yerini bir müteahhite verip onunla oturup pazarlık edip yaptırabiliyorsa burada vatandaş bunu yaptırabilecek zaten. Burada belediyenin yapacağı şey şu, e, bu Avcılar Belediye'miz de bunu yaptı bizim. E, bir e, kurul oluşturuldu. Müteahhitlerle hakemlik gibi şey.
Hakemlik gibi bir şey. Evet.
Kurul oluşturdu belediye, Avcılar Belediyesi. Ve şu anda İstanbul'da bu işi en iyi yapan belediye Avcılar Belediyesi'dir.
Öyle mi?
Çok başarılı işler yaptılar. Muhteşem işler yaptılar. Ee,
Yani müteahhitin sömürüsüne halkı teslim etmeden.
tabii hayır teslim etmeden yani belediye e, bir kurul oluşturdu. O kurul projeleri hazırlıyor. İşte hak sahipleriyle talep eden müteahhitleri buluşturuyor. Hakemlik yapıyor. E, hak sahiplerinin haklarını korumaya çalışıyor.
Evet.
E, işte bununla alakalı bankalar anlaşmalar yaptı, krediler, bilmemler vesaire. Bunların hepsi e, bir şekilde çözülebilir. Yani buradaki olay şu. Yani bunu belediye tek başına yapacak değil. Yani bunu ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi birlikte yapabilir. Bu işe özel sektörü dahil edebilir. Ama olmazsa olmaz hak sahipleri birlikte bunu yapacak. Yani ben yaptım kardeşim, burayı ilan ettim, onu yaptım, bunu öyle bir dünya yok yani. Hak sahipleri ne istiyorsa, nasıl istiyorsa anlatılacak, projeler yapılacak, önlerine konacak. Ona göre bu iş yapılacak. Şimdi e, anlatıyoruz ya, diyor ki bize diyorlar ki işte buranın aidatını ödeyemezsiniz. İşte burada siteler yapılacak, lüks siteler yapılacak. İşte aidatı bilmem kaç para olacak e, falan. Ya dedim ki sonuç itibariyle siz burada hak sahibisiniz. Bir site yapıldığı zaman o sitenin bir yönetim planı oluyor. Yani siteler yönetim planıyla yönetiliyor. Çok basit. Burada hak sahibi olarak hak sahiplerine bir ayrıcalık tanınır.
Evet.
Denir ki ya buradaki hak sahipleri e, aidat bedelinin e, beşte birini ödeyecekler. Beşte dördünü buradan yeni mülk alanlar ödeyecek kardeşim. Yönetim planı işlendiği zaman bu beşte dört çoğunluğun sağlandığı sürece değiştiremiyorsunuz zaten. Yani.
Evet.
Dolayısıyla alacak olana da bir yanlış yapıyor değil. Alacak olan da bunu bilecek. Siz gelip Buradan bir daire alacaksanız bu size söylenecek zaten. Kardeşim bak buradaki hak sahipleri, arsa sahipleri işte e, aidatını şu oranda ödeyecek, siz bu oranda ödeyeceksiniz. Onu kabul edip öyle alacak zaten. Dolayısıyla bunların hepsi halledilebilir. Yeter ki burada Beykoz'da elli yıldır, yüz yıldır bu dönüşüm bekleyen insanların hakları korunsun.
Haklar korusun.
Yani sık, sıkıntı şu, o, hakikaten çok önemli. Burada e, ranta dönük bir işlem yapılacak. Bundan korkuyoruz, bundan endişe ediyoruz. Çünkü Beykoz çok güzel bir ilçe. Gerçekten çok güzel bir ilçe. yüzde seksen ormanlarla kaplı, tarım yapılabilen, e, evet. Ulaşımı son derece rahat, e, kolay e, derken tabii ulaşım problemi büyük Beykoz'da. Onu da söylüyoruz. Yani en azından Kavacık'a kadar metronun mutlaka e, gelmesi lazım. Ulaşımı kolay deme sebebim şu, her yere yakın. İki tane içinden köprü geçiyor. Yani buradan Riva'dan çıkıp iki dakikada havalana gidebiliyorsunuz. Oradan o tarafa gidebiliyorsunuz falan. O açılardan bulunduğu yer itibariyle ulaşım kolay. Ama e, sahip olduğu imkan açısından ulaşım çok zor. Yani sabahleyin köprüye çıkamıyorsunuz.
Şimdi ben
Akşam içeriye giremiyorsunuz. E, toplu ulaşım denen hiçbir şey yok. Ne metro var, ne metrobüs var e, vesaire. Bunlara bakıldığı zaman ulaşımla alakalı tabii Beykoz için mutlaka e, ciddi tedbir alınması lazım. Bugün daha dün kurulan Çekmeköy'e, Sancaktepe'ye, Sultangazi'ye e, metro gitti. Ama Ataşehir'e kadar gelen metro buraya gelmedi mesela. Bunun da gelmesi lazım.
çok iyi bir noktaya parmak bastınız.
Getirilmesi lazım.
Yıllardır Beykoz metro bekliyor zaten.
Evet.
E, merhum Kadir Topbaş da Beykoz'a çok geldi. Biz basın olarak çok sorduk, getireceğiz dedi. Sonra hesap sorduk neden gelmedi dedik ama bir türlü gerçekleşmedi. Şimdi sizin İ B B Başkanı Sayın İmamoğlu'yla zaman zaman görüştüğünüzü biliyoruz. Basından takip ediyoruz. Ee, acaba yani Beykoz'a bu dönemde artık iki bin yirmi dörde giriyoruz. Metro e, eğer İ B B tekrar C H P alırsa metronun gelmesi konusunda nasıl bir e, şey uygulayacaksınız? Yani gerçekten çok önemli bir konu bu. İ B B ile kol kola böyle nasıl bir çalışma?
Kesin, kesinlikle.
Yani Beykoz'a metroyu getireceğiz diyebiliyor musunuz?
Tabii bu tabii metro yatırımı yapacak olan İ B B biliyorsunuz. İlçe belediyesinin yapacağı bir şey yok.
Evet. Evet.
Ee, bu konuda artık e, sıranın Beykoz'a geldiğini herkes biliyor.
Evet.
Ee, şundan yüzde yüz eminim ki e, otuz bir Mart'tan sonra başlayacak ilk metro projesi Beykoz projesi olacak yani.
Öyle mi?
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel. Yani bu çok güzel bir müjde.
Evet, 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 kesinlikle.
Umarım bütün Beykozlular e, bunu e,
Çünkü Beykoz'un hakikaten ulaşım konusunda büyük sıkıntı, yani toplu ulaşım konusunda büyük bir sıkıntı var yani.
çok önemli.
Buradan bir yere gidemiyorsunuz ya, toplu ulaşımda öyle bir şansınız yok yani.
Doğru. Şimdi Beykoz biliyorsunuz emekli cenneti. Yıllardır doksanlarda burası işçi kentiydi.
Evet.
İşte Paşabahçe, Şişe Cam Rakı Fabrikası, efendim şey Kundura Fabrikası.
Tabii, tabii, tabii.
E şimdi bu fabrikalar kapandıktan sonra hakikaten emekli cenneti oldu burası ve bir işsizlik sorunu var tüm Türkiye'de olduğu gibi.
Hı hı.
Gerçi bir ilçe belediye başkanının görevi değil iş bulmak vatandaşa ama siz eğer belediye başkanı olursanız böyle bir hani işsizleri toplayıp yani bir ön ayak olup böyle bir iş, böyle bir çalışma kafanızdan geçti mi? Böyle bir plan yaptınız mı?
Şimdi, şimdi şöyle tabii Bey, Beykoz'un e, bir e, turizm, eğitim ve sağlık şehri olması gerekiyor.
Evet.
yüzde seksen ormanlarla kaplı olan, yüzde beşinin tarım yapılan bir ilçede zaten sanayi beklemek falan mümkün değil. Ama e, turizm çok ciddi bir iş kapısıdır.
Değil.
Öyle mi yani? Sonuç itibariyle e, Beykoz'da e, her şey var Beykoz'un.
Sahili var, ormanları var.
Burada turizm çok ciddi geliştirilebilir. E, eğitim sektörü alakalı yatırımlar buraya teşvik edilebilir. İki, nitekim üniversiteler falan e, geliyor ve sağlık konusunda da Beykoz'a ciddi yatırımlar alınabilir. Alınması da lazım. E, mesela onun dışında biliyorsunuz Beykoz işte camla anılan e, bir e, ilçe. E, cam deyince akla Paşabahçe ve Beykoz geliyor. Mesela bizim e, Allah izin verirse e, Beykoz'a muhteşem bir cam köy kurmayı düşünüyoruz. İtalya'da bunun örneği var. İta- evet, Murano, İtalya'ya giden bütün turistlerin mutlaka uğradığı ve alışveriş yaptığı bir şey.
Murano değil mi? Murano.
Öyle ama gerçek manada bir köy kurulacak. İçinde butik otelleri olan, kafeleri, restoranları olan, otoparkları olan, arkada imalat yapılıp önde satışların yapıldığı, gerekirse imalatlı insanların girip çalışacağı falan cam konusunu çok öne çıkartıp ciddi bir istihdam sağlamayı da e, düşünüyoruz Beykoz'da. Bunun dışında da e, birçok e, proje yapılabilir. E, yine işte biliyorsunuz e, Beykoz'da konut sorunu önemli bir sorun. Kiralar çok ciddi manada arttı. Özellikle burada yurt olmaması, yurt olmadığı için öğrencilerin tamamen evlere saldırmasından dolayı da ciddi bir fahiş kiralar var. Bununla alakalı biliyorsunuz Avrupa'nın birçok ülkesinde belediyenin sosyal konutları var.
Evet.
Belediye ihtiyaç sahibine, yeni evlenen gençlere vesaire bunları e, tahsis ediyor. Bir müddet kira almıyor ya da düşük kira alıyor. Dolayısıyla bu tür sosyal konutlar yapmayı da e, planlıyoruz.
Bunlar yapılabilir mi Beykoz'da?
Elbette. Niye yapılamasın yani? E, yani yapılamayacak bir şey yok ki. Bugün Avrupa'nın özellikle Kuzey Avrupa'daki e, birçok ülkede e, belediyeler e, bu sosyal konutları yapıyorlar ve ihtiyaç sahiplerine bedelsiz veriyorlar, bir müddet veriyorlar. Yeni evlenen, imkan olmayan gençlere veriyorlar. E burada, biz burada Beykoz'da bunu niye yapamayalım? E burada yurt yapılması lazım.
Burada kreşlerin yapılması lazım. Yani.
Şeyde siz şimdi sahalarda görüyoruz sizi. Beykoz'da dolaştım, dolaşmaya başladınız.
Hı hı, dolaşıyoruz, dolaşıyoruz.
Kahve toplantıları, mahalle mahalle geziyorsunuz. Vatandaşın gözünün içine baktığında ne görüyorsunuz? Yani Beykozlu size orada sorular soruyor. Yani ortak şey nedir orada? Gözleminiz, mutlaka bir gözleminiz olmuştur. Ne görüyorsunuz sahada?
Vallahi Beykoz halkı bugüne kadar aldatıldığını düşünüyor. Her seçimde siyasetçiler geliyorlar, bizlere sözler veriyorlar. Seçimden sonra bir daha kimseyi de göremiyoruz noktasında. Sorunların çözülmediği noktasında, uzun yıllardır devam eden davalar, problemler noktasında. Ben şunu çok net görüyorum. İnsanların bana inandığını düşünüyorum. Çünkü samimiyetle anlatıyorum. Pek, pek böyle makamda oturmayı da seven bir adam e, değilim. E, sonuçta halkın içinde e, burayı halkla beraber yönetecek aslında katılımcı, e, demokrat, halkçı bir e, başkan olup yani burada insanlarla e, oturalım, konuşalım, tartışalım, doğru yolu bulalım ve sorunu beraber çözelim. Kesinlikle biz yaptık oldu, işte buraya da böyle yaptık, oraya da öyle yaptık falan asla demeyeceğiz insanlara ve sorunların üzerine gideceğiz. Sorunları çözmenin üzerine gideceğiz. Bunu da halkla beraber yapacağız. Yani insanların rızası olmadan da hiçbir şey yapmayacağız. Ee, geçtiğimiz yıllarda e, bir <clears throat> Umre'ye gittiğimde e, oradaki bir e, Arap dostumuz dedi ki işte yol genişleyecek burada. Hükümet de kamulaştırma yapıyor. Ondan sonra dedim nasıl yapıyorlar? Dedi ki giderler e, bir değer takdir ederler. Sonra mal sahibine sorarlar. Biz işte böyle bir değer takdir ettik, ne diyorsun diye. Mal sahibi tamam derse o parayı öderler. Mal sahibi derse ki ya benim buna rızam yok işte siz bir dediniz benim malım iki diyor aslında derse de onu da mal sahibinin rıza gösterene kadar pazarlık ederler ve mal sahibinin dediği rakamı verirler, el sıkışırlar, helalleşirler yani. Şimdi dolayısıyla e, Beykoz'da insanlar neredeyse yetmiş seksen yıldır bu süreci yaşıyorlar. Yani ne yol var Beykoz'da ne altyapı var. Yani hiçbir şey yok Beykoz'da. Yani sahilde üç tane park yapmakla falan, bir tane restoran yapmakla falan bu işler olmaz. Sokaklar aralarına girdiğin zaman e, yani gidin Yeni Mahalle, İncirköy'e, Soğuksu'ya falan, yani yol yok, altyapı yok, trotuar yok. Yani arabayla geçiyorsun, insanlar yürüyecek kaldırım yok ya. Yani böyle bir şehirde, yani şu İstanbul gibi bir metropolde böyle bir yerde yaşıyoruz biz. E, bunların e, mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. Ama bunu düzeltirken de buradaki bunu hak sahibiyle beraber yapmak gerekiyor.
Öyle yapacağız yani.
Remzi Bey, e, son bölüme girdik. Şimdi ben size iki soru soracağım aşamalı olarak.
Buyurun.
Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz Belediye Başkan aday adayısınız.
Hı hı.
Bir, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ya da karar vericiler kimlerse sizi neden aday yapsın? Bu birinci sorum.
Hı hı.
İkinci sorum da eğer aday olursanız Beykozlu Remzi Şen'e neden oy versin?
Evet. Şimdi birincisi şu, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin karar vericileri e, beni aday yapmaları için iki tane sebep söyleyebilirim. Bunlardan bir tanesi e, kişiliğim ve kimliğim. E, ikincisi de e, ben seçimi kazanmak adına bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermemiş kesimlerden oy alarak e, seçim kazanmayı planlıyorum.
Evet.
Bunu da yapacak e, gücüm, kudretim ve çevrem var. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin karar vericilerinde bunu e, göreceğini düşünüyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz'da e, mevcut klasik oylara seçim kazanma şansı yok. Ancak yeni ve taze oylarla başka kesimlere oy veren insanların oylarını alarak seçim kazanabilir. Ben bunu yapabileceğimi düşündüğüm için, karar vericilerin de bunu gördüğünü bildiğim için e, beni tercih edeceklerini düşünüyorum. Birincisi bu. E, ikincisi, e, Beykoz halkı aday olursam bana niye oy versin? E, hayatta e, ben bütün hayatımı tek bir kelime üzerine kurdum. O da samimiyettir. Yani samimiyet olduktan sonra her şey olur. İnsanlar hata yapar, kusur işler. Yeter ki art niyet olmasın, kötü niyet olmasın, samimiyet olmasın. Samimiyet olsun. Ee, meselede öyle bakıyorum. Samimi olarak bütün sözlerim, bütün davranışlarım yapmacık değil, samimiyim. Beykoz'u Beykoz halkıyla birlikte yöneteceğim. Kesinlikle katılımcı, halkçı, halktan yana tavır alacağız. Beykozların Beykoz'da yaşamasını sağlayacağız. Beykozların Beykoz'da kalmasını sağlayacağız. Dolayısıyla da e, bütün bunları da bir samimiyetle e, söylediğim için Beykoz halkına bu samimiyetin geçeceğini düşünüyorum. O yüzden de bana oy vereceklerini düşünüyorum değerli dostum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizim için çok doyurucu bilgilerdi.
Eyvallah.
Umarım Beykoz halkı için de öyle olur. Ee, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Şeref verdiniz.